Şişli'deki Feriköy Mezarlığı da alarm veriyor bu arada. Hayvanseverlerin bıraktığı yiyecekler yüzünden mezarlık başıboş hayvanların ve bağımlıların yuvası haline geldi.
En kirli olan mezarlık, en bakımsız olan mezarlık burasıdır.
Feriköy Mezarlığı'nda ölüler yattığı yerde rahat uyuyamıyor. Çünkü buraya sokak hayvanları geliyor. Hayvanseverlerin bıraktığı yemeklerden yedikten sonra mezarları eşeliyor.
Şişli'deki Feriköy Mezarlığı'nda durum vahim. Öyle ki hayvanseverlerin bıraktığı yemekler için toplanan başıboş köpekler mezarlıkta yakınları olan acılı aileleri bezdirdi.
Evet, şu anda bir bebek mezarının yanında bulunuyoruz. O bebek mezarının yanına sokak hayvanlarının yemesi için bayat ekmek bırakılmış. Ama işte o ekmeği yemeye gelen hayvanlar bebek mezarının da köşesini deşmiş durumda.
Önce sokak hayvanlarına bakanına kadar Filistin'deki bebeklere baksınlar.
Peki burada güvenlik yok mu?
Yok, ben görmedim şimdiye kadar. Babamın mezarını kaç kere temizlettik etrafını, kaç kere temizlettik. Örneğin şurayı biz kendimiz şey yaptırdık, hayrat yaptırdık babamızın adına. Musluklarını dahi, muslukların içindeki sarıları dahi çaldılar.
Mezarlıktaki tek problem sokak hayvanları da değil. Güvenliğin olmadığı Feriköy Mezarlığı adeta alemcilerin yuvası olmuş durumda.
Zaten alıştık, onu kenara bırakıyorlar, tamam. Millet su götürüp getiriyor, ona da tamam. Çok affedersin, içeride ilişki şeyleri bile.
Korkudan yakınlarını mezarlarını ziyaret edemez hale gelen çevre sakinleri bir an önce önlem alınmasını bekliyor.
Efendim bu haberle birlikte Beyaz Ana Haber'in bu akşam da sonuna geldik. Mutlu akşamlar.